Gecenin sıcak gelişmelerine geçelim Fenerbahçe'de. Biraz onları konuşacağız. Uçaklar sıraya girdi. Sabah. Gelsin bakalım. Dün akşam gece geç saatlerde bir anda Fenerbahçe önce Kerem'in İstanbul'a gelişi, sonrasında bir uçak daha planlaması ve Asensio geldi. Paris Saint-Germain'den transfer etti Asensio'yu Fenerbahçe ve artık Ederson transferinde de geri sayıma geçildi. Burada bir domino etkisi tabii City'nin Donnarumma'yı kadrosuna katmasıyla birlikte Ederson'un da Fenerbahçe kariyeri başlamış olacak ki İngiliz basınında o transferin de bittiğine yönelik haberler var. Arkadaşlarımız takipte. Onu söyleyeyim. Evet.
Demin de söyledim.
Asensio, Ederson, Kerem.
Kerem hariç konuşabileceğim şudur. Çok hızlı gelişti gördüğün gibi transfer.
Yani Ederson da çünkü 1,5 aydır neredeyse Galatasaray'ın var olduğu ve bu transfer için sürekli görüştüğü, anlaştığı, hep buna yönelik haberler vardı.
Ama dikkat edersen bir türlü Ederson transferi Galatasaray açısından neredeyse 2 aylık bir süreç bir noktaya oturmadı.
Ama orada da şu süreç bence şu andan çok bağımsız, farklı değildi Tayfun abi. Ne zaman ki Paris Şövalye'yi aldı, kadrosuna kattı, Donnarumma kontrat uzatmadı, ayrılacağı anlaşıldı, bir City flörtü başladı. Yani City o dönemde Galatasaray'a ben Donnarumma'yı alırsam Ederson'u bırakacağım diyordu.
Bu tamam, çok iyi bir durum tespiti bu ama
Şu anda da aynı hala şu dakika itibariyle.
benim baktığım nokta oyuncuyla ilgili, kulübüyle ilgili değil. Benim baktığım nokta.
Ha, Ederson'la ilgili mi diyorsun?
Gitti ne der sonra? Ya ben gelebilirim. Siz önce bir kulübümü çözün.
Taffarel'le falan konuşmuştu.
Ya işte bu noktada bir anda Fenerbahçe öne geçti. Ve Fenerbahçe anlaştı şu anda. Ha nasıl öne geçiyorsunuz? İşte benim stadım daha güzel. Yok hayır benim formam gibi değil. Benim param biraz daha fazla ile öne geçiyorsunuz. Daha fazla verdi Fenerbahçe. Ondan kaynaklandı. Herkes biliyor, görüyoruz yani burada. Ama çok uzun bir süre Galatasaray teşviki mesaisi vardı Galatasaray'ın. Çok uzun bir süre.
Ya şeyi hatırlarsın. Leroy Sané ve Osimhen'in statta yapılan imza töreninde tribünden tezahürat vardı. Taraftar çıldırdı, Ederson'u istiyor diye.
Osimhen, Leroy Sané ve Galatasaray'da konuşurum da Singo transferlerindeki total rakam bir hayli yüksek. Sanıyorum onun etkisi oldu.
Ederson da geri adım atmasına mı Galatasaray'ın?
Evet yani bütçe. Şimdi Barış Alper'in gidişinden gelecek bir para var ama bu akşam bitiyor. Fırsat transferi yap. İyi de Şampiyonlar Ligi.
Yani listeye yazamadıktan sonra o fırsat kaçan bir fırsat oluyor yani.
Bravo bu yani Şampiyonlar Ligi diyorsun. Şimdi bu bir bilgi. Sağlam bilgi. Onu da söyleyeyim.
Gittikten sonra arkasından konuşmak kolaydır ama bir düzen bozulduktan sonra düzenle ilgili niye bozulduğuyla ilgili bilgiler arka arkaya akmaya başlar.
Mourinho ile ilgili.
Evet, onu söyleyeyim size.
Söyle.
Yani onu kötülemek anlamında söylemiyorum. O olmadığı için bazı konuları çok daha rahat artık konuşabiliyorsun.
O duymuyor bizi, sen söyle tamam.
Bilgiler geliyor. Ha, elbette ondan dolayı söyle söyle adam yok ortada, istediğimi konuş derler. Bu öyle değil ama.
Evet abi.
Transfer konusunda hocanın 6-7 tane oyuncuyla ilgili çekincesi var. Çekince koyuyor.
Bissouma bunlardan biri.
En başta bir numarası. En başta bir numarası. Oysa
O da psikolojik bir durumdan, mental diyelim.
mental sorun diyelim. Mental sorun diyelim. Mental sorunla ilgili Galatasaray'da ilgilendi Bissouma'yla. Birdenbire çekildi. Acaba ondan mı kaynaklanıyor? Bilemem. Bak bu yanlış bir şey söylemek istemem. Ama Asensio'yu onu da söyleyeyim.
Asensio'da da var aynı.
Ya elimde Talisca var. Talisca var. Gerek yok. Mealinde de, bilgi ifadeleri var.
Ama Talisca ilk gelirken de hani istemeyip sonra yapacak bir şey yok dediğini de biliyoruz. Geldiyse.
<laughs> O ya benim yok değil, doğru söylüyorsun.
<laughs> Yalan mı?
Neyse Mourinho'yu bence artık Mourinho ve öncesi ve sonrası unutmakta fayda var.
Ya artık Mourinho eleştirisi yapmaya gerek yok.
Ama burada çok ilginç bir durum söz konusu. Şu anda Fenerbahçe arka arkaya, arka arkaya 4 transfer yaptı diyelim. Yapıyor. Arka arkaya. Kerem tamam, kaleci tamam, Asensio tamam. Bugün sanıyorum geç saatlere kadar bir oyuncu daha açıklayacaklar.
Mourinho varken bu hamleler yapılsa nasıl olurdu? Diyor Hikmet Bey.
Hikmet Beyciğim, Mourinho bu hamleleri önüne ket çekmişti diyorum ya ben de. Eğer Mourinho varken bu hamleler yapılsa bence çok iyi olurdu. Ta bu hamleler o zaman sezon başında gelecekti. Takım ortaya çıkmış olacaktı. Ama bak bir kez daha söylüyorum. Bakın çok affedersiniz. Ama bakın bir kez daha söylüyorum. Bu tek taraflı gelen bir bilgidir. Yani belki de Mourinho'yla bir sohbet gerçekleşirse diyecektir ki arkadaş böyle bir şey yok diyecektir ve bilemeyiz yani.
Diyor, nereden çıktı ki bunlar? Şimdi biraz transferleri konuşalım Kerem'e geçmeden önce. Ederson ve Asensio hani neler katarlar onun özelinde katarlar.
Çok şey katarlar.
Şöyle birkaç bir şey söyleyeyim, sözü sana bırakayım Tayfun abi. Fenerbahçe tarihinin en iyi yabancı kaleci transferidir Ederson.
Schumacher'in de bir tık önünde olur. Katılırım sana.
Bir kere günümüz futbolunun ihtiyacı olan kaleci modeli. Hani ayakları iyi mi değil mi tartışılıyor. Son iki sezon Premier Lig'de pas isabet oranı %86. Kendi sahasında pas isabet oranı %95 olan bir kaleciden bahsediyoruz. Ayrıca çok alışkın olmayız. Geçen sezon Ederson Premier Lig'de 4 asist yaptı. Ha bu demek değil ki sadece ayaklarını kullanıyor.
Her şeyi bir tarafa bırakırım bak.
Refleksleri konusunda, kurtarışları konusunda özel.
Lider vasıflı. Yani City'de 10 yıl oynayan bir kalecinin, daha doğrusu 8 sene oynayan bir kalecinin orada neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Lider vasıflı bir kaleci.
Manşeti sona bırakmıştım. Manşeti aslında o. Şimdi kaleciyle ilgili en önemli, en önemli detay bence güvendir. Yani kaleci takım arkadaşlarına en arkada dururken bir güven veriyor ise
Hı hı.
güveniniz ne olabilir? Top açtı, Ederson var. Aa, sıkıştınız, Ederson onu bir yere atar gibi.
Ya, Ederson Fenerbahçe'deki bazı stoperlerden top tekniği daha iyi.
Bu daha da geniştir. <laughs> Doğru söylüyorsun. Oyun çıkışı falan bir sürü konularda da önde olacağı için bir güven ihsas ediyorsa bu çok önemli bir şeydir.
Etti mi? Etti Pepe.
Çok net yani. Brezilya milli takımı etti mi? Etti. Premier Lig'e etti mi? Etti. Aa öyle mi? Şimdi şöyle değerlendirelim. Onun yerini Donnarumma'yla dolduruyorsunuz.
Tayfun abi, Ederson Türkiye Ligi'nin çok üzerinde bir kariyer kalecilik olarak.
Çok katkı sağlar mı? Bence sağlar. Ama en büyük katkıyı kime sağlar? İrfan Can Eğribayat'a sağlar, onu söyleyeyim. Yani İrfan Can çok önemli bir kalecinin arkasında kalacak. Hani Livakovic'e sağlar mı? Bilemeyiz. Livakovic gitmeyebilir biliyorsun. Yani
Ama yabancı sayısını açması gerekiyor Fenerbahçe'nin.
yabancı sayısını niye açsın? Türkiye Ligi ile ilgili. Türkiye Ligi'nin de oynamayla sınırın var. Oynatmazsın Türkiye Ligi'nde. Avrupa'da oynatırsın.
Bilemem.
Bu seviye bir oyuncu, İspanya milli takımının oyuncusu sonuçta. İspanya milli takımının yaratıcı oyuncusu diye düşünüyorsun biliyorsun yani. Bu seviyede bir oyuncu çok çabuk toparlar. O, milli takım arası da var. Yavaş yavaş girer. Ama mesela gördük dün mesela. Nene'yi gördük. Yatırım süper. Ama Asensio bir yatırım değil. Asensio yüksek bir beklenti.